Sevgili dostum, ufak bir not. Bana en çok gelen sözlerden bir tanesi, hocam ben neye yetenekli olduğumu bilmiyorum, bir bilsem neler yapacağım derler. Dostum, bunun için çok basit üç tane yöntem var. bir. Kendini bir gözle. Neyi yaparken kendini kaybediyorsun, zamanı unutuyorsun. Etrafındakilere sor, yakınlarına sor. Ben neyi yaparken zamanı unutuyorum, kendimi kaybediyorum de. Onlar sana söyler. iki. Bol bol yine aktivitelere, yine hobilere zaman ayır. Bunlardan bazıları sana çok kolay gelecek, çok zevk verecek. Bunlara yoğunlaş. üç. Bu konuda profesyonel testler var. Kişilik özelliklerini, yeteneklerini bulabileceğin internette de var. Bunları yap. Yani dostum, yeteneğini keşfet. Hangi alana daha meyilli olduğunu keşfet. Daha sonra plan yap, eyleme geç ve bu yeteneğini gerçek dünyada kullanmaya başla. Sevgiler.